Evet sevgili dostlarımız, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Balıkesir ili Gönen ilçesi Yörükgeçidere Mahallesi'ndeyiz. Sizlerle beraber iki ayrı tapudan oluşan, iki ayrı tapudan oluşan e, toplamda e, beş dönüm toplayan bir tarladayız. Şu şekilde. Sevgili dostlarımız, tapunun bir tanesi bin üç yüz elli metrekare, diğeri de e, üç bin üç yüz metrekare olmak üzere iki ayrı tapudan oluşan e, bir tarla burası. Bakın. Ve tarlanın tamamı komple şu anda meşelik. Yıllardan beri kullanılmadığından sevgili dostlarımız artık iyice ormanlık hale gelmiş. Yolun diğer alt tarafı komple e, devlet arazisi, orman. Hemen ben şurada size tarlamızın suyu mevcut. Bakın. Şu şekilde bir hat var burada sevgili dostlarımız. Evet. Direkt borular yardımıyla buradan suyunuzu alabiliyorsunuz sevgili dostlarımız. Evet. Bakın şurası. İçinde yaşı oldukça büyük olan meşe ağaçları mevcut. Tabi yıllardan beri kullanılmamış sevgili dostlarımız buralar. Ondan dolayı iyice ormana dönmüş. Köye yaklaşık sevgili dostlarımız bir bir buçuk kilometre mesafede burası. E, aracımızı belli bir yerde bıraktık. Geri kalan yolu yürümek zorunda kaldık. Ya dediğimiz gibi burası tamamen yatırımlık. İçindeki ağaçları e, ileriye yönelik kullanabilirsiniz. Orman Müdürlüğü'nden, yani gerekli yerlerden izinler alındıktan sonra bunların kesimlerini yaptırabiliyorsunuz sevgili dostlarımız. Yani gördüğünüz normalde traktör yolu mevcut. Fakat bizim aracımız buraya kadar gelmedi. Belli bir yere kadar biz yürümek zorunda kaldık. Yani şu anda sizi arazinin içine de giriyorum. Bakın. Her taraf meşelik sevgili dostlarımız. Resmen artık içi, arazinin içi ormanlık olmuş. Görüyorsunuz. Evet. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Sizleri Murat Belli Emlak'a bekliyoruz efendim. Allah'a emanet olun.